Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Haftalık tradingview hisse taraması ve takip serisiyle karşınızdayım. Öncelikle Ramazan bayramınız mübarek olsun. Nice e, sağlıklı, mutlu bayramlara kavuşmak e, dileğiyle. Hemen şöyle başlayalım. E, öncelikle geçen hafta TradingView'de tarama, e, ekleme ve çıkarma yapmayacağımı e, sizlere Twitter'dan duyurmuştum. Böyle arada sırada yayında bulunmuyorum ve bunları Twitter'dan sizlere duyuruyorum. Listeyi korumaya devam ediyorum e, o hafta için. E, çünkü daha önceki hafta bolca şirketi listeden çıkarmıştım. Toplam e, şöyle bakalım, çıkartmış olduğum şirket sayısı on tane şirketi e, listeden çıkartmışım. Bunlardan Escom yüzde yirmi sekiz performans, Avrasya Geo yüzde yirmi sekiz performans, Enerjisa on yedi, Koza Altın otuz iki, Çemtaş on dokuz buçuk, Akbank yüzde yirmi iki, İpek yüzde kırk, Koza Anadolu Metal seksen yedi performans olmuş. Aksen'de yüzde yüz kırk ikilik bir performans ve Korsa'da yüzde seksen dörtlük bir performans ile listeden çıkarmıştım. İşlerinden Çemtaş'ın bilanço da güzel sonuçlandı ve şirketin atakları pozitif yönde daha kuvvetli şeklinde devam ediyor. Bu şekilde bir azaltım oldu. Teknikte haliyle borsamızda bir önemli atakların olması bu durumda azaltmama neden olan husustu. Teknikler yoksa tabii ki şirketlerde pozitifti. Çok hareketli ortalama M A elli beş üzerinde özellikle çok açılmalar olduğundan dolayı listede azaltım yapmıştım. En tepeden satma şansımız ve en dipten alma şanslarımız kolay değil arkadaşlar. Bu biraz e, nasip kısmete dönüyor. O yüzden düşüşlerde kademeli alım e, uzun vadeli yatırım için elimizdeki en büyük koz olmakta ve süreci uzun vadeye yaymak önemli olan. Bu seride e, kademeli alım hususları yok. Direkt listeye ekliyorum ve e, bir süreç bekledikten sonra performansına bakıyorum. Sizler değer yatırımı şirketlerinizde uzun vadeli süreçte e, düzeltme alımlarını da e, kullanın. Çünkü en, elimizdeki en büyük yatırım kozu düzeltme alımlarında da şirkette ortaklığımızı büyüterek e, uzun vadede daha hacimli bir şekilde o şirkette ilerlememizi sağlatır. Çünkü bin liralık şirketimizin arkadaşlar bir kalemde örneğin yüzde yirmi beş performans sağlayıp e, burada iki yüz elli lira kazandırdığını düşünelim. Veya bir düşüş oldu, şirketten bin liralık bir daha alım yaptınız. on lirayken dokuz liraya düştü. Lotu zaten haliyle bu sefer elimizdeki lot miktarı burada yüz tane lot varken e, buradan gelen bir yüz on tane lot daha gelmiş oldu. Aslında elimizde iki yüz on tane lot oluşmuş oluyor. E, bu sefer bunun hacmi e, bir yüzde yirmi beşlik bir performansı bu sefer çok da güzel kazançlar e, sağlatmakta. O yüzden düşüşlerde e, o kozu kullanmaya çalışacak şeklinde bir yatırım stratejisi benimsemeye çalışın. Evet, bu bölümü biraz uzattım. Hadi şöyle şirketlerin şu anda teknikteki süreçleri nasıl, listedeki şirketlerin, buna bir bakalım. Daha sonrasında da ekleyeceğim şirketi tekniğini inceleriz. D S P C'de görüyorsunuz sert bir yükselişten sonra bir şurada bir geri gelme durumu söz konusu. Bulunduğu yer itibariyle de bakıyorsunuz Fusion Sen'in altına atmış, M o'nun da altına atmış ama bu denli bir sert düşüşün şirketin zaten temel oranlarını çok beğendiğim bir şirket. Yani bilişim şirketi olarak piyasa defter ortalamasının bu denli sert düşüyor olması uzun vadede kıymetli olarak değerlendiriyorum. E, F K'sı altı küsürlerde bir şirket. Çok güzel bir F K oranına da sahip. Bu görüntüsü itibariyle de şirketi E, listede yine yer almasına devam edecek. Güçlü bir destek bandı burada bulunmakta. E, şöyle hemen bakalım, on lira altmış dört kuruşta da önemli bir desteği var şirketin. E M A elli beşte buradan gelmeye devam ediyor. Gümüş rallisini de verdi şirket. O yüzden hani buradaki sürecin nasıl ilerlediği, ben buradaki gümüş rallisine güvenerek e, bulut destekleri bulunmakta. E, şirket listede kalmaya devam edecek. Gözde'ye bakıyoruz. Gözde zaten tek düzeltmesini E M A elli beşe yapmış durumda. Gözde'nin temel oranları zaten malumunuz gayet güçlü. Kazançlılıkları var. Bulunduğu yerde de tekniği pozitif şeklinde devam ediyor. Gözde'nin performansı ise yüzde kırk dörtlük bir performans gelmiş listede. Bera bir toparlama eğilimi var ama asıl rallisi için E M A elli beşin yüz kırk dördü kestiği bir görüntüde olması lazım. E, o yüzden listede şu anda yine bekletiyorum. Çok güçlü bir destek bandı burası. Şirket çok uzun zamanlı bir düşüş serüveni oldu. Bakın şurada kocaman bir gap bıraktı. Bu gap'e tekrar ataklar yapmasını bekliyorum. Yani şurada bir çanak görüntüsünün oluşmasını ümit ediyorum şirkette. O yüzden listede yine yer alacak Bera. Hemen geçiyorum. Şirket şu anda da bulutun en azından üzerinde ve E M A elli beşin üzerinde. Ama asıl trend için tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Gümüş rally görülmesi lazım. Arsan'da süreç pozitif devam ediyor. Hızlı iki hata var şirketin. E, performansı şu anda yüzde beşlik bir performansı var. Listede kalmaya devam edecek. Çok önemli konsolide bir bölgeden bir kurtarması önemli atakları için. Şu bölge en azından çıkılmış durumda. Selçuk Eczacı Deposu çok güçlü bir destek bölgesinde kıymetli bir şirket ve buluta ve burada bakın E M A elli beş destekleri itibariyle de çok güzel bir görüntü veriyor. Şirket hani daha bozması durumunda ise her hareketi kademeli e, fırsatlar, düzeltme fırsatları sunmakta. Hani e, tabii ki yatırıma yaklaşımınız nasıl, bu durum e, önem arz ediyor. Çünkü tekrar pozitif olabilmesi için asıl trendinde haliyle M O'nun da üzerine atması gerekir. Sadece şu anda destek bölgesinde, M O'nun altında. Hani bu yaklaşım içerisinde nasıl bir yol izlersiniz artık orası sizin takdirinizde. Evet, G S D Holding'e bakıyorum. G S D Holding çok ciddi bir atak devam ediyor. Bakın M on ile atağını görüyorsunuz. M on atakları M o'nun altına attığı bir bölge. Tekrar M on atağını görmektesiniz. Şu anda da süreç devam ediyor. M A elli beşten çok uzak bir dönemdeyiz. Haliyle buradaki güçlü bakın şuradaki tepe noktasındaki direncini de kırmış. Burada üstte de oturmuş durumda. G S D Holding trendi pozitif devam ediyor. Şu anda da yüzde kırklık bir performansı mevcut. Listede kalmaya yine devam edecek G S D Holding. Goodyear, e, Goodyear'da düzeltmesini gördüğünüz üzere çok güzel M A elli beşe yapmış durumda. Kıymetli bir seviyede. Temel oranları da çok hoşuma giden ihracat şirketi. yüzde üçlük bir performansı var şimdilik. E, yani iki piyasa defter ortalaması iki altmış üçlerden bir geri gelmiş. F K'sı bir on bandı içerisinde güzel bir F K'sı var. Listede kalacak zaten. E, Parsan'daki süreç tekrar pozitif olmuş durumda. Bulutun üzerinde ikili pozitifini yapmış. Burada da M A elli beş bakın devam ediyor. Bir yüz kırk dörde temas, bir aşağıya negatif bir kırılım olmadan toparlamış durumda. Güçlü bir görüntüsü var. Önünde direnç var haliyle. Şu direnç biraz kuvvetli. otuz dokuz lira sekiz kuruş direnci.
Teknikte süreç gayet e, güzel bir görüntü içerisinde Parsan içinde. Vestel Beyaz Eşya listeye eklediğim zamanlarda borsada kötü bir dönemdi ve dedim ki üç yüz yetmiş yedi seviyelerinde Vestel'i yakalayabiliyor olmak kıymetli bir görüntüdür. Bakın üç yüz yetmiş yedileri Vestel'in, burada bakın görüyorsunuz üç yüz yetmiş yedileri. O yüzden kıymetli bir altın oran seviyesindeydi yine Vestel. O yüzden listeye eklemiştik. Çok güzel bir rally oldu. Şimdi yine bir düzeltme süreci var ama şirket e, kıymetli değer yatırımı şirketlerimizden haber akışlarından etkileneceğim pozisyonda bir şirket değil. Fiyatının cazip olması, temel oranına göre cazip olması ve güçlü destekli olması itibariyle benim adıma kıymetli bir şirkettir. Bakın bulunduğu yerde E M A yüz kırk dört seviyesine temaslara gelmiş. Gayet güzel bir e, düzeltme süreci var şirkette. Evet, e, Klimasan'a bakıyorum. Klimasan'da da süreç çok güzel destek bölgelerinde. Klimasan'ın da e, bu önemli konsolide bölgesinden bir türlü kurtaramıyor şirket ama hani bulunduğu yer itibariyle bulutun üzerinde ve E M A yüz kırk dördün üzerinde olması şirkete kıymetli bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Piyasa defter ortalaması da önemli düşüşler yaşadı. Bakın üçlerden bir kırklara gelmiş durumda. Bu yönleri itibariyle şirketin uzun vadede önemli potansiyeller teşkil ettiğini düşünüyorum. E, bakın günlük R S I'de kırk dörtlere kadar bir geri çekilmiş önemli bir düşüş var. Haftalık R S I elli birlerde. Bugünlüğün haftalığı bir daha kesmesi çok daha ciddi rallileri getirebilir. Şirkette e, listede kalmaya devam edecek destek seviyesinde olmasından dolayı. Evet, e, Karsu Tekstil'de zaten ataklar var. E, şu anda performansı yüzde otuz birlere ulaşmış durumda. kırk iki günlük bir süreçte. Tekniği pozitif devam ediyor. Çok açılmalar var haliyle. Hani bir dinlenme süreçleri gibi süreçlerde belki hani listede o zaman e, bir azaltım, e, bu listeden çıkartım olabilir. E, şirketin şu andaki görüntüsü, trendi gayet güzel devam ediyor. Ama elli beşinde yakaladığımız dönemde dahil ettik zaten şirketi. O yüzden e, listede şimdi o tolere edilebilecek bir kazançlılık var. Takibe devam edeceğim. Evet, e, Escom. Escom'da çok ciddi ataklar vardı. Escom'a şöyle bir bakalım. yüzde yirmi dörtlük bir kazançlılık e, söz konusu şu an listede. Qjinsen'inden destek almış. Çok güzel giden bir trendi yine mevcut. Tabii belirteceğim husus yine bakın şirketi buralarda E M A elli beş desteklerinde yakalayabilmek, şuralarda üç yüz yetmiş yedi desteklerinde yakalayabilmek kıymetli. Atağını yapmış. Tekrar bir bulut desteğine, E M A elli beş desteğine görmeden ben şirketlerde dahil olmuyorum. Hep destek bölgelerinde görmem lazım. Evet, devam edelim. Deva yine listeye ekledikten sonra bir atakları oldu Deva'nın da. Geçmiş zirve seviyesinde üzerinde şu anda gayet güzel. Bunu kırmış olması kritik bir durum. Trend yönü pozitif Deva'nın da devam ediyor. Indes kıymetli bir bilişim şirketi ve F K'sı çok güzel arkadaşlar. Bilişimde bu seviyelerdeki F K'lar her daim denk gelmiyor. Güzel bir kazançlılık yılı Indes'in ve şu anda da E M A elli beşine çok yakın durumda gayet güzel bir tekniği bulunmakta. Buradaki bir direnci var dokuz lira yirmi sekiz kuruş. Onun haricinde süreç gayet e, görüntü hoş durumda e, Indes bilgisayar için.
Evet, son şirket, en son eklemiş olduğum şirket Bantaş Bandırma Ambalaj. Trendi burada düşen bir trend vardı. Şuradaki bakın düşen trend çizgisini kırıp pullback yapmış olması şirketi listeye eklememdeki etken oldu. Tabii ki gümüş ralliyi de başlatması lazım ki gümüş rallileri arkadaşlar E M A elli beşin yüz kırk dördü kestiği ralliler çok güçlü oluyor. Ya bakın ne kadar uzun soluklu. seksen sekiz kuruşlardan şirketin o rallisi beş liralara kadar gidebilmiş. E, tekrar bir ralli başlatırsa temel oranları güçlü bir şirket e, neden uzun soluklu olmasın? O yüzden hani şu anda hala bir bekletme durumları var. E, ama trendi ne umarım gümüş ralliyi kır, yaptıktan sonra o trendler de başlar. Bulunduğu yerde de şu dirençleri destek yapması, en son üç lira otuz iki kuruşunda üzerinde kapatması da gayet pozitif, önü açık bir görüntü oluşturuyor Bantaş'ın. Listede arkadaşlar azaltım yapmadım. Şirketleri en azından şöyle birlikte bir incelemiş tekrar olduk. Umarım faydalı olmuşumdur. Ee, be- beğeniyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Sizlerin destekleri çok çok önemli. Bu bölümü hep atlıyorum. Ee, sizlerden ricam beğenmeniz. Bir de yorumda bulunursanız çok mutlu olurum. Evet, şöyle e, sizlere filtreden biraz bahsedeyim. Filtrede nelere dikkat ediyorum? E, alt pazar olmaması gerekiyor şirketlerin. F K'sı bakın bir sekiz içerisinde, burada gayet güzel, sekiz seviyesinden aşağıda olsun istiyorum. Piyasa defter ortalaması kasasından üç kattan daha fazla primli olmayan şirketler içerisinden ekleme yapmak istiyorum. E, yıllık performans iki katı kadar olmasın. E M A on destek pozisyonunda olsun. Trend yönünde bir pozitiflik görüntü oluşabilsin. Yine burada e, şirketin E M A onu, E M A ellinin E M A yüzün üzerinde olmasını istiyorum. E, iki güçlü desteğinin olmasını istiyorum. Teknikte güçlü al ve al olsun ve Q cinsen de yine destek pozisyonunda olsun şeklinde birçok kriter var. Ona rağmen yirmi üç tane de şirket çıkabiliyor. Bu şirketlerin tek tek incelemeyeceğim. Burada beğenmiş olduğum şirketi listeye ekleyeceğim. Şirketi sizlere direkt göstermek istiyorum. E, Verusa Türk e, bulunduğu yer itibariyle E M A elli beş ve yüz kırk dördüne bu kadar yakın olması e, ilgimi çeken bir durum oluyor. Yani konsolide bölgesinde bile e, en azından alt bölgelerde bir durumda. E, burada gümüş rallisini de başlattığı yerden itibaren de süreç pozitif hala aslında devam ediyor. Birbirlerine yakınlaşmışlar hatta. Bir daha tekrar ayrılma e, asıl ataklarda gelebilir. Bulutun içerisine tekrar girmiş. Bu önemli. E, güven bölgesidir. Buluta ya destek alır devam etsin isteriz. Ya da bir bulut içerisinde bir giriş olmuş. Güzel bir durumdur. Bakın burada da E M A elli beşin de üzerinde trendini e, başlama potansiyeli bulunması itibariyle listeye eklemek istiyorum. Daha fazla şirket eklemeyeceğim çünkü borsamızdaki süreç itibariyle e, düzeltmelerden de yararlanmaya çalışıyorum açıkçası. E, trendler devam ederse e, elimizdekilerle e, devam edeceğim. E, yok düşüş süreçleri oluşursa listeyi daha fazla şirket takibiyle e, biz ilgilenmeye çalışırız. Bu şekilde e, videoyu bitirebilirim arkadaşlar. Umarım e, faydalı bir inceleme e, yapmışımdır. E, beğenmişsinizdir e, ümidiyle kapatıyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.